Fe in saadet tevfikul ilahiyyü buyurdu İmam Rabbani Hazretleri. Eğer Allah-u Teala'nın muvaffakiyeti nasip olursa, muvaffakiyet nasip olursa, e, ilahi tevfik, ilahi bir muvaffakiyet ihsan olursa ba'de taallüm ahkâmil faraidi, farzların hükümleri bilecek ve süneni. Farz edilince vakit namazlarının farz aklımıza gelmesin arkadaşlar. Ondan sonra ve süneni, sünnetler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleri, vakit namazı sünnetleri değil sadece. Ondan sonra diğer sünnet seniyeler. Vel vacibat, diğer vacipler. Vel mustahibbati, diğer müstahaplar. Vel vacibat vel mustahibbati, mustahabbati ve müstahap olan, sevimli kabul edilen ne varsa, Allah'ın razı olduğu olacağı, memnun olacağı ne varsa vaciplerden, sünnetlerden, müstahaplardan, farzlardan hepsini öğrendikten sonra ilahi bir tevfik, muvaffakiyet nasip olursa vel halal vel haram, helal haram vel müştebihat ve şüpheli olan mevzuları öğrendikten sonra e, ilahi muvaffakiyet ihsan olursa, nasip olursa ve husul hadeynil ve husul hadeynil cenahaynil i'tikadiyyi vel ameliyyi, ameli ve itikadi olan iki kanatta ele geçerse ne olur o zaman? Şimdi cevap geldi. Bak yukarıdan beri fe in saade, orada in aşağı in şartiyenin cevabı daha yeni geliyor şimdi Arapça kaydı olarak. Fe in saade tevfikul ilahiyyü, ilahi olan bir muvaffakiyet nasip olursa neden sonra ba'de taallüm ahkâmil faraidi, farzların hükümlerini öğrendikten sonra, taallüm ettikten sonra ve sünel vel vel vacibat vel mustahabbati, müstahaplar, vacipler, sünnetler, farzlar hükümleri, daha vel helal vel haram, helal haramın ne olduğunu öğrenmek. Sadece yiyecek içecek aklımıza gelmesin. Helal haram ne varsa İslam adına hepsi vel müstehemmel vel müştebihati, müştebihat şüpheli olan şeyler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Yani el helal beyyünün vel haram beyyünün. Helal de beydi, ortadadır. Haram da ortadadır. Ve ma beynehum şüphatun. Yani aralarında ne var? Şüpheli şeyler var buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O şüpheli şeyler nedir işte? İşte hangi yağdan yapıldı? Besmele kesildi mi kesilmedi mi? Ondan sonra mühteviyatı nedir bunların diye. Bu düşünce, bu e, fıkhi mevzular, bunları da öğrendikten sonra daha usul hadenil cenahayn, hem itikadi konuları öğrenmiş hem de fıkhi konularda öğrendikten sonra ne olur? İlahi muvaffakiyet mümkün mümkün olur. Et-tayran. Tayranu o zaman Allah-u Teala'nın uçuş, manevi yürüyüş. Mevla'nın huzuruna manevi yürüyüşler o zaman hasıl olmaya başlar.